Güzel. Evet. Evet. Yana doğru, evet. Önce yana doğru. Güzel, aferin. Bas kızım. Elinin ayasıyla bas. Evet, içe doğru. Güzel. Evet, aferin. Şimdi içe doğru. Evet, yük.
Ben bilek güreşine başladığım zaman abim benim çocukken sporcuydu ve ben ondan örnek alaraktan sporcu olmak istemiştim. Ve bilek güreşine de ilgi duyuyordum. İsmail Hoca ile tanıştıktan sonra bilek güreşine karşı daha fazla ilgim arttı ve spora başlama fikrini de aldım, başladım. iki bin on yedi yılında ilk defa Türkiye Şampiyonası'na gittim ve ağır siklette Türkiye dördüncüsü oldum. Sonra da iki bin on sekiz yılında tekrardan Türkiye Şampiyonası'na gittim ve Türkiye ikincisi oldum. iki bin on dokuzda, e, Türkiye Şampiyonası'na gittiğim zaman sağ kolda bir, sol kolda iki oldum ve milli takıma seçildim. Sonradan Yunanistan'da, e, Avrupa Şampiyonamız gerçekleşti ve Avrupa Şampiyonası'nda sağ kolda bir ve sol kolda ikinci oldum ve Avrupa Şampiyonası'nda Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. iki bin on dokuzda Romanya'da gerçekleşen Dünya Şampiyonası'nda hem sağ hem de sol kolda Dünya Şampiyonu oldum. Bundan sonraki hedeflerim dünya şampiyonu olmaya devam etmeye ve Türkiye'mi, ülkemin bayrağını en iyi şekilde diğer ülkeler karşısında sergilemeye devam etmeyi düşünüyorum. Ailem sonuna kadar her zamanki gibi benim arkamda, hiçbir zaman arkamda durmayı bırakmadılar ve her zaman arkamda durmaya devam ettiler. Her zaman da benim başarılarımın arkasında durdular. Dünya Şampiyonası'na gittiğim zaman ülkemin bayrağını gururla kaldırdım ve her zaman da bunu kaldırmaya devam edeceğim. Bu sporu hiçbir şekilde hiçbir şeyin karşılığını beklemeyerekten gönüllü olarak yapıyorum ve buna da devam edeceğim. Ülkemi her zaman en iyi şekilde göstereceğim.
Doğuştan bir yeteneği olan, bir e, gücü olan bir kızımızdı. Ben gelsin bir bakayım dedim. E, o geldikten sonra baktım biraz e, heveslendim, sen bu işi yaparsan falan. Fiziki yapısı da uygundu zaten sporumuza. Böylelikle on bir yaşlarında Merve ile spora başladık. E, önceleri çok şımarık, çok konuşkan bir kızımızdı. E, tabii ki sporun vermiş olduğu o disiplin veya işte yapmış olduğu başarılardan dolayı tam bir sporcu kimliğine kavuştu. Bunu Ailesi tarafından da sürekli arz ediliyor. İşte gel sana geldiğinde böyleydi, şu anda çok değişti diye. Tabii bu başarılar gerek e, beşeri hayatında gerek de okul hayatında e, kendisine çok şeylerin kattığına inanıyorum. Çünkü okulda da başarılılar benim çocuklarım. Ben her zaman şunu diyorum, hem okulda başarılı olacaksınız hem burada. İkisi bir arada olacak. Eğer bir tanesi eksik olursa o zaman e, yanlış işler yapıyoruz deriz. E, durumundan da belli. İnşallah ülkemizi en iyi şekilde temsil eden bir sporcularımız. Bunlardan gurur duyuyorum. Gerçekten ülkemizi, bayrağını en iyi şekilde temsil eden sporcular. Bunların de, yine az önce de bahsettiğim gibi maddi durumları kısıtlı öğrencilerimiz okul zamanlarından gelerek hiçbir beklenti olmaksızın manevi duygular nezaretine haftada üç veya dört antrenman yapıyorlar. Artı her antrenmanda bir çocuğumuz en kötü ihtimal bir antrenman iki saatlik periyotta yirmi tona yakın ağırlık kaldırıyorlar. Bunlar kolay değil. Bizim istediğimiz sesimizin biraz duyulması, bu çocuklarıma e, sahip çıkılması. Bundan sonraki Merve'yle hedefimiz daha iyi olmak. E, hep o üstlerde e, kalıcı kalmak. Bu yüzden bu pandemi döneminde bile hiç antrenmanı aksatmadan e, çalışma saatlerine izin verildiği saatler çerçevesinde hiç antrenman aksatmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda beklentimiz Türkiye Şampiyonası'nın yapılıp akabinde yine Avrupa ve Dünya Şampiyonalarındaki yarışmalara katılmak. Pandemiden dolayı şu anda ertelenmiş durumda. Fakat federasyonla yaptığımız ikili konuşmalardan sonra Nisan ve Mayıs ayında Türkiye Şampiyonası'nı yapıp işte Haziran ayındaki Avrupa Şampiyonası'na çocuklarımızı hazırlamak.